Vallahi Esma'cığım senin kızın halleri bir görsen. Bir kendinden emin tavırlar, bir şekiller. Afrasıyla tafrasıyla şişine şişine alışverişe gitti.
Öyledir o. Ona bir şey yaptırmak istersen yapamazsın diyeceksin. O zaman hırs yapıyor.
Öyle öyle. Vallahi bu kadar zamanda tanıdım. Ee sen gelmiyor musun?
Ya geleceğim de e, Kadir Bey'in evde olmayacağından eminsin değil mi?
Ben babamı gönderdim bile. Sen merak etme. Şeref misafirimizi de çağırdım.
Aa, o kimmiş?
Bahar, Bahar kim olacak? Ben bugünü boşuna mı düzenliyorum?
Mısır nişastası. Aktar'da olur herhalde. <laughs> Alize var ya, zehir gibisin. Evet, şimdi... Neymiş ya? Her şey var burada. E, o zaman bunlar da vardır. İnanılmaz. Aferin Alize.
Nerede kaldı bu kız ya?
Selam.
Nerede kaldın, nerede?
Ee, en doğru ürünleri almak kolay olmadı tabii.
İstediğim her şeyi aldın mı?
Fazlasını bile aldım.
Bu ne bu?
Ee, yumurta zamanlayıcısı Hayri de tam kayısı kıvamında istiyor ya, ondan aldım.
yüz elliye kadar buçuklarıyla beraber sayıyorsun, oluyor sana kayısı. Ne gerek vardı buna?
Aa olmaz. Her şeyi düşünmüşler ya. İnanılmaz. Bak şimdi. Burada ne var?
O ne?
Ee, bu Kezban ninem için başörtüsü tutamacı. Ee, başörtüsünü iğnelerken boynuna batıyordu da iğne. O yüzden aldım. Bunu böyle tık diye takıyorsunuz hemen.
Tövbe estağfurullah.
Aa, hemen moralinizi bozmayın ya. Sizi de düşündüm tabii ki. Artık yoğurtları bununla mayalayacaksınız. Yoğurt mayalama matı kendisi.
Neden? Sofra beziyle battaniyenin suyu mu çıktı?
Ee, geçen gün sofra bezine ihtiyacım olmuştu. Mecbur ben de sizin yoğurdu mayalayıp sardığınızı aldım.
Benim yoğurdum o yüzden mi cıvık oldu? Ben de kendimi suçluyorum. Bak bir de hiç söylemiyorsun bana.
Ama artık böyle problemlerimiz olmayacak. Bunu hemen yoğurdu mayalayıp saracaksınız. Bitecek.
Bunlar ne? Ne bu, bu, bu ne? Bunlar kim için? Kim için bunlar?
Ya renkleri çok tatlı değil mi? Çok sevdim.
Süzgeç dükkanımı açıyoruz.
Ya renklerini çok beğenince ben de her rengini aldım. E, oradaki tezgahtar kız da e, çelik olan daha sağlıklı deyince <laughs> mecbur çelik olanı da aldım. E, sağlık önemli değil mi?
O zaman plastik olanı bırakaydın.
Ya ama şunların güzelliğine bakın.
Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
E, tamam. Süzgeç konusunda biraz müsrif davranmış olabilirim. Kabul ediyorum. Ama tutamadım ki kendimi.
Doğru doğru. Süzgeçler fuzuli, geri kalan her şeye ihtiyaç. Ya kızım, biz seni bir daha alışverişe gönderirsek sen bizim ocağımıza incir ağacı dikersin. Ben sana git nişasta al dedim. Sen ıvır zıvır ne varsa getirmişsin koymuşsun önümüze.
Ama bugün bir milattı benim için. Bundan sonra hayatım ikiye ayrılıyor. Bir milyoncudan önce, bir milyoncudan sonra. <laughs>
Çek şunları gözümün önünden.
Çok iyi ama.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.